Meme kanseri, memenin içinin boşaltılması meme kanserinden korur mu? Bu önemli bir nokta. Şöyle ki kadınlarda bu kadar fazla meme kanserinin görülmesi çok önemli bir toplumsal sorun. Şöyle ifade edebiliriz. Normalde on üçte bir ihtimalle her kadının meme kanseri olma riski var. Eğer birinci derece akrabalarında, annesinde ya da kız kardeşlerinde meme kanseri varsa bu risk iki kat artıyor. altıda bir, beşte bire düşüyor. yüzde yirmi ihtimalle kanser olacaksınız anlamına geliyor. Eğer bir memenizde kanser varsa diğer memede olması iki buçuk kat daha artıyor. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Eğer meme kanseri olmak açısından ekstra bir riskim varsa, ailemde meme kanseri varsa, ne bileyim işte kız kardeşimde varsa, diğer mememde olduysa sağlıklı mememin içini boşaltmak beni meme kanserimden korur mu? Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Meme kanserlerinin yüzde elli elli beş kadarı meme başının hemen altındaki süt kanallarından kaynaklanıyor. Dolayısıyla memenin içini boşaltmak sizin meme kanseri olma riskinizi çok büyük oranda azaltır ama asla tamamen sıfırlamaz. Orada belli bir miktar rezidüel meme dokusu bırakmak zorunda kaldığımız için çok düşük oranda da olsa meme kanseri oradan oluşma olasılığı var. Dolayısıyla ama şunu net olarak söyleyebiliriz. Eğer siz bir risk grubundaysanız, belli reseptörleriniz pozitif geliyorsa incelemelerde, eğer gen mutasyonlarınız meme kanserinin lehine ise, birinci derece akrabalarınızda meme kanseri varsa kesinlikle sağlam memenizin içine boşalttırarak meme kanseri riskinizi bariz olarak düşürebilirsiniz. Bunu da özellikle belirtmek isterim.